Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bu sıcak günlerde gidecek bisküvili bir dondurma tadında pastayla geldim arkadaşlar. 3 malzemeden oluşuyor. Pişirme derdimiz yok. Hiçbir şekilde fırın derdi yok. Hemen başlayalım isterseniz. Karıştırma kabımın içerisine şöyle hemen 2 paket sade krem şantimi, 2,5 çay bardağı kadar da soğuk sütümü ilave ettim. Ve mikserimle bir güzel çırpıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle mikserimle bir güzel çırptım. Çırptığım krem şantinin içine şöyle karamelli çikolata parçaları ekliyorum arkadaşlar pakmaya. Sizler isterseniz damla çikolata ekleyebilirsiniz. Şöyle karamelli gördüğünüz gibi parça çikolatalar var arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum. Paketin tamamını ilave ettim ben. Şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra artık kalıbımız ve bisküvimizle buluşturabiliriz. Şöyle uygun bir tepsinin içerisine kalıbımı koydum arkadaşlar. Şöyle kelepçeli bir kalıbım, yani istediğim boya, istediğim şekle alabileceğim bir kalıp arkadaşlar. Bu çok pratik ve çok güzel oluyor. Şöyle bisküvilerimi diziyorum arkadaşlar. Çok büyük bir pasta yapmak istemediğim için şöyle tepsime ve derin dondurucuya girebilecek bir kalıpta yaptım. Sizler de ona göre yaparsanız çok iyi olacak. Çünkü derin dondurucuda bekleyecek. Şöyle 3 sıra bisküvimi ilave ettim. Üzerine hazırladığım sade krem şantimi ilave ediyorum. Ve bir güzel eşit bir şekilde düzelttikten sonra aynı hizalarda tekrardan bisküvilerimi diziyorum arkadaşlar. Şöyle bir güzel spatulamla düzelttikten sonra artık bisküvilerimi yerleştiriyorum aynı hizaya gelecek şekilde. Eğer ki sizler de bunu yapmak isterseniz yaptığınızda, yani kelepçeli kalıbınızda veya borcamınızda veya hangi yerde yaptıysanız çıkardığınızda eğer ki sizlere parçalar çok geliyorsa bir buzdolabı poşetin içerisine koyup gene difrizinize atabilirsiniz. Mesela ben bunu yaptığımda bu bize çok geldi. Ben bunun bir kısmını difrizime attım. Tekrardan buzdolabı poşetine düzgün bir şekilde koyduktan sonra istediğiniz zamanda hemen çıkarıp tüketebilirsiniz. Artık ikinci sıra, yani son sıra bisküvilerimi diziyorum arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi aynı hizaya gelecek şekilde bisküvilerimi Sıralıyorum. Benim elimde kullandığım bu kelepçeli kalıptan eğer ki elinizde yoksa normal bildiğimiz kelepçeli kalıplarda da yapabilirsiniz. O da yoksa eğer böyle difrize attığınızda cam veya plastik attığınızda kırılıp çatlamayacak bir kalıbın içerisinde de yapabilirsiniz. İlla bu şart değil arkadaşlar. Dediğim gibi bir borcamın içerisinde de yapabilirsiniz. Veya bir uygun bir saklama kabının içerisinde de yapıp atabilirsiniz difrizinize. Çünkü orada 5-6 saat bekleyeceği için çatlayıp kırılmaması gerekiyor kullandığınız kalıbın. Şöyle tüm bisküvilerimi aynı hizaya geldikten sonra artık dolabıma götürüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 5-6 saat beklemesi yeterli olacak zaten, içindeki krem şantinin donması yeterli olacak bizim için. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen bisküvilerimi koydum ve 4-5 saat kadar dolabımda beklettim. Şu an çıkardığımda akşam saatiydi arkadaşlar. Çayın yanına şöyle çıkarıp servis etmek istedim. Kalıbımdan bir güzel yavaş düzgün bir şekilde ayırıyorum. Bu arada beni buraya kadar eğer izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Uygun bir bıçakla kesiyorum arkadaşlar bisküvilerin aralarından. Şöyle görüyorsunuz, zorlanarak kesiyorum çünkü donduğu için. Bu mevsimde yapılabilecek en güzel serinleten bir bisküvili pasta diyelim. Yani böyle bir dışarıdan marketten geldiğinizde veya bir arkadaşınız geldiğinde ya da ne bileyim çocuklarınızın eline gönül rahatlığıyla verebileceğiniz bir soğuk dondurma pasta tarifi diyelim arkadaşlar. Yani gerçekten tadı çok güzel. İçine ne koyduğumuzu biliyoruz. Şöyle tamamen bisküvilerimi boşluklarından kesiyorum. Eğer ki sizler de bunu yaparsanız dolabınızda, yani buzluğunuzdan çıkardığınız gibi hemen tüketmeniz gerekiyor. Çünkü krem şanti hemen yumuşayıp eriyebilir arkadaşlar. Şöyle tabaktaki son halini ve iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle hemen yani ısırdığınızda kıyır kıyır gerçekten içinizi serinletecek bir pasta tarifi diyelim. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.